Allah'ım ya daha ne kadar uyutacaklar abimi?
Bir bilsek.
Böylesi daha iyi, acı çekmiyor. Daha çabuk iyileşir.
Böbreğin bulunmuş olduğu haberi bile şimdilik yeter bana.
İnşallah.
Merhaba.
Uyan var mı? Sonuç ne?
Şeref Hanım'ın dokuları uygun.
Ah çok şükür. Oğluma canım feda.
Allah'ım ya çok şükür.
Allah'ım.
Şükürler olsun.
Bir terslik mi var?
Şeref Hanım'ın şekeri var. Bu koşulda hiçbir şekilde organ alamayız.
Alırsınız alın. Oğlumu kurtarın. <laughs> Alın böbreğimi, ben ölsem de olur. O yaşasın yeter lütfen.
Bu imkansız.
Ya bizimkiler?
Başka uyan yok. Üzgünüm.
Benimki?
Onlar hafta içi belli olacak. Şimdilik hiçbir şey söyleyemeyiz.
Aşkım, bak sana kimi getirdim. Bak. Özlemişsinizdir birbirinizi. Bak kızım, kim bu? Ha? Baba ya, baba. Aşkım benim. Mehmet. O kadar tatlı Mehmet diyor ki görmen lazım aşkım. Söyle bakayım inatçı keçi. Mehmet de babaya. Büyüyor tabii kızımız da değil mi? Bak biz buradayız canım. Senin için buradayız. Aşkım seni çok seviyoruz.
Onur Bey,
Hoş geldiniz.
size haberlerim var.
Buldunuz mu yoksa?
Hayır. Ama göstereceğim bu görüntüler sizi de çok şaşırtacak.
Ne görüntüsüymüş onlar?
Bazı yerlere yerleştirilmiş polis kamerasıyla tespit edilmiş görüntüler. Mehmet Bey'in izlendiğine dair bir görüntü yok. Olayın gerçekleştiği yerde bir mobese kamerası maalesef yoktu. Bunu biliyorsunuz. Ama bu gördüklerimiz de kafamızda pek çok soru işaretine neden oldu.
Bahar Hanım,
Heh, getir imzalayayım Nilay.
Bahar Hanım, bir bey iki gündür geliyor. Saatlerce sizi bekleyip gidiyor.
Nilay, kimseyi görecek halim yok. Gelmediğimi ve hatta epeyce de gelmeyeceğimi söyle. Sen bunları gerekli yerlere ilet. Zaten benim hemen çıkmam lazım. Bugün sonuçlar belli olacak. İnşallah uygun böbrek bulunur.
İnşallah. Bahar Hanım bugün gelemeyecekler.
Öyle mi? Teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler.